Biz Osmanlıyız. Ceddi'nin askerleri.
Hiçbir şey bilmiyorum. Tek bildiğim dedemin taht kavgasında sürüldüğü ve papaya esir düştüğü.
Öyle. Varlığından devletin her daim şüphesi oldu. Lakin şehzadeler her dönem devletin başına bela açtıkları için korku yarattı bu iş.
Nasıl bir iş bu?
Türkler idarede tek olsun ister. Selçuklu Devleti kardeşler arasında paylaşıldıkça yıkıldı. Bunu gören Devleti Aliye, devletin kardeşler arasında paylaşılmasına yasak getirdi. Deden Cem Sultan, Anadolu'yu ben, Trakya'yı sen idare et diyerek Sultan Beyazıt'a bir teklif sundu. Bu kabul edilmedi. Şimdi aynı meselede seninle de çıkar.
Siz bana ne yapacaksınız?
Komutan Marcus'un bir tertibi var. Kendisini şehzade olarak tanıttı. Payitahta gelip ortalığı karıştıracak.
Siz ne yapacaksınız?
Onu payitahta götüreceğiz. Lakin senin de gelip hünkârımızın huzuruna çıkıp biat etmen şart.
Benim sultanlık gibi davam yoktur. Tek derdim bu zindandan çıkmaktır.
Öyleyse söyleyeceğim yerde bizi bekle. Bir gemiyle payitahta döneceğiz. Lakin evvel komutan Marcus'u buradan şehzade olarak çıkartmam şart.
Nihayet. Uzun sürdü.
Kılıçlarınızı kınınıza sokun. Yoksa komutan Marcus'un kellesi gider.
Kılıçlarınızı kınına sokun. Sakın aptalca bir şey yapmayın.
Gittiğimiz vakit gemiye gerçek şehzadeyi Bizi içeri al.
Eyvallah reis.
Şehzade Efendi,
Buyurun.
seni oradan çıkarmakla doğru mu ettik, eğri mi ettik bilemedim.
Haklısın. Dedemin çektiklerini dinledim. Bir kere taht ve ikbal hayali düşünce insanın gönlüne durmuyor. Sonuna kadar gidiyor.
Senin gönlünde öyle bir hayal var mıdır?
Yıllarca dört duvar arasında ömrümü geçirdim. Ne dünyayı bilirim, ne doğru düzgün konuşmayı. Bırakın devleti idare etmeyi, küçük bir aileyi bile idare edemem ben.
Lakin o işler öyle olmaz. İnsan türer etrafına. Sana fısıldarlar. Aklını karıştırırlar. İnandırırlar sana yapabileceğine. İşin layığı dururken sen de ben neden yapmayayım der, kanarsın. İnşallah bu işin akıbeti böyle olmaz.
Olmayacak. Benim kimseye bir eziyetim olmayacak. Çünkü öleceğim ben. Hastayım. Tek, tek ümidim memleketimi görmek.
Nen var?
Ciğerlerim, böbreklerim. Dört duvar arasında yaşamaktan. Habis bir ur varmış. Öyle dediler.
Çıkmadık candan ümit kesilmezmiş.
Yok Hayreddin Reis, yok. Ben o şehre ölmeye gidiyorum.